iki bin on altı model Nissan X-Trail bir altı D S I Platinum Premium olan aracımız beyaz renginde ve seksen bir bin beş yüz doksan beş kilometredir. Aracımız orijinaldir. Boya değişen bulunmamaktadır. X-Trail'in bagaj hacmi ise beş yüz elli litredir. Geniş bagaj hacmi ve konfor odaklı dizayn edilmiş iç mekanı ile rahat ve keyifli bir yolculuk sunan yedi kişilik X-Trail'in elektrikli açılabilir sunroof'u, fonksiyonel deri direksiyon simidi, bej rengi deri döşemesi, ön koltuk ısıtması, elektrikli koltuk ayarı, elektrikli bagajı, ayarlanabilir arka koltukları, cruise kontrolü, şerit takip özelliği, far ve yağmur sensörü, ön ve arka park sensörü, start-stop özelliği, elektrikli el freni, otomatik kliması, üç yüz altmış derece kamera özelliği, elektrikli ön ve arka camları, elektrikli ayarlanabilir dış aynaları, aux, U S B ve Bluetooth bağlantısı, orta konsolda ikili bardak tutucu, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay iki nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilir veya sıfır beş otuz iki üç yüz on üç çift sıfır on üç nolu numaramızdan bizleri arayabilirsiniz.